Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Siraç Bey, köyünüzle ilgili sorununuz ne?
Yani köyümüzde yıllardan beridir susuzluk çekiyoruz. Hayvanlarımız hep su sıkıntısından ölüyor. İnsanlarımız doğru dürüst bir banyo yapamıyor. Dolayısıyla bu tür sıkıntılarımız var.
Evet, teşekkür ederiz.
Ve yıllardır kapılarını çaldığımız mercilerde bir çözüm üretemediler. Büyüklerimizden ricamız yani bu soruna bir çözüm üretmeleridir.
Evet, yanlış değilsem Tahsin Bey, siz eski muhtardınız. Muhtarlık sürecinizde köyünüze su getiremediniz mi?
Getirdik, her yerde çapaladık. Diyarbakır Büyükşehir'ine bak gittik. Gelen diske müdürüne gittik. Valiliğe gittik. Valiliğe de geldi. Toplantıya girdik. Her şeyi söyledik. Şimdiye kadar 2014-2019'a kadar muhtardım. Her şeyi tamamladım. Tamam diyor. Ha bu ay, ha bu sene, gelecek sene. Şimdiye kadar gelmiş. Bize bu kuyu kazmıştır. O da hatik çekmemiştir. Diyor ki şey yoktur. Boru yoktur falan.
Kuyu suyuyla geçiniyorsunuz, doğru mu?
Sözden yapıyordu. Şimdiye kadar yapmamıştır. Şimdi 2020'ye girdik. Hala da suyumuz yok. 250-300 tane büyükbaş hayvanımız var. Şu anda köyü bulutmada 15 hanemiz var. Susuz.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz. İnşallah sesiniz mercilere ulaşmıştır. Amcacığım, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz susuzuz. Biz su istiyoruz. Büyüklerde rica ediyoruz. Bize su göndersin. Yani biz burada köyde çocuklar, hayvanlar hepsi susuzdur. Hiçbir damla su yoktur. Bu kışın ortasında su yoktur. Bak biz kürek almışız.
Evet.
Hayvan için golek yapıyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Toplasın, yağmur yağıyor.
Teyzeciğim, sizin durumunuz ne? Çocuklar banyo yapamadığını söylüyorlar. Su sıkıntısı yaşadıklarını söylüyorlar.
Bizim durumumuz çok sıkıntılıdır. Sularımız yoktur. Yağmur suyu olsa alıyoruz. Olmasa gidip derelerde kuyularla, kovalarla getiriyoruz. Yetkililerden istiyoruz bizim suyumuzu getirsinler. Biz 150 kişi fazla varız burada. Hayvanlarımız da hariç. Kimse bizi düşünmüyor yani. Sayın Erdoğan'a da sesleniyorum. Onda da rica ediyorum. Bizim halimize acısın.
Teşekkür ederiz. Teyzeciğim siz? Evet.
Sayın Başbakanımıza sesleniyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Yani halimizi görüyoruz.
Diyarbakır, Lice Kalımlı Köyü. Gördüğünüz gibi köy halkı ciddi anlamda susuzlukla imtihan içerisinde. Buradan yetkililere seslendiriliyor. Umarım bir an önce tüm sorunlar çözülür. Aynı şekilde bir tane de kuyuları burada var. Şöyle görüyorsunuz. İçinde kesinlikle su yok.
Kışın ortası şu an. Bakın kuyunun dibi görünüyor. Motorlar içinde suyu çekmek için. Ama hiçbir şekilde kuyularda su yok. Şu an hava yağmurlu, kışın ortası olmasına rağmen şöyle bakın. Şuradaki evler gerçekten de su sıkıntısı yaşıyorlar. 21. yüzyılda su yok. Gördüğünüz gibi şu an bu su içiliyor. Bu suyun içinde faresinden yılanına, kaplumbağasına her çeşit hayvan var. Yani insanlar bildiğiniz bu dönemde zehirleniyorlar.
Anne biz yıkamıyor çünkü köyümüzde su yok. Köyümüzde su istiyoruz. Köyümüzde yüzmek istiyoruz. Güzel güzel yıkanmak istiyoruz. Köyümüzde su istiyoruz. Köyümüzde su istiyoruz.
Burası Diyarbakır Lice Kalımlı Köyü. Gördüğünüz üzere şuradaki mezraların hiçbirinde su yok. Şu an yağmur yağıyor. İnsanlar tamamen yağmur suyuyla geçimini sağlıyorlar. Aynı şekilde çevre mezraların komplesinde su yok. Yusuf Bey, nereden geliyorsunuz?
Kuyudan geliyorum.
Kuyudan mı geliyorsunuz?
Evet, su yoktur, su sıkıntısı çoktur.
Şimdi kuyuya gittiniz su daireye çekebilmek için mi?
Evet.
Çözebildiniz mi peki durumunuzu?
Yok, su yok, su sıkıntılı.
Öyle mi?
Evet. Su çok sıkıntılı.
Tamam.
Kış bitti, su yok.
Tamamdır Yusuf Bey. Çok teşekkür ederiz.
Hadi.